Herkese merhaba. Bugün elimizde genellikle kimsenin okumak istemediği, bol rakamlı, sıkıcı görünen bir kurumsal rapor var. Ama biz ne yapacağız? Biz bu raporun satır aralarına dalıp içindeki o gizli ve heyecan verici hikayeyi ortaya çıkaracağız. Konumuz Türkiye'nin yapı malzemeleri devi Çimsa. Gelin bu müthiş dönüşüm hikayesine hep birlikte bir bakalım. Şimdi dürüst olalım, çimento deyince aklınıza ne geliyor? Şöyle devasa torbalarda gri bir toz, değil mi? Belki biraz sıkıcı. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu algıyı tamamen ama tamamen yıkacak bir hikayenin tam da başındayız. Çünkü o gördüğünüz gri tozun arkasında bakın neler var. Yapay zeka var, sürdürülebilirlik var, küresel bir vizyon var. Kısacası inanılmaz dinamik bir dönüşüm hikayesi yatıyor. Peki, hadi başlayalım. Çimsa kimdir, nedir? 1972'de kurulmuş, evet oldukça köklü bir şirket ve bugün sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada yapı malzemeleri sektörünün en kilit oyuncularından biri haline gelmiş durumda. Ama onları asıl özel kılan şey, ürettikleri betonun miktarı falan değil. Hayır, hayır. Asıl güçleri çok daha derinlerde gizli. İşte o derinlerdeki gücün ilk sırrı tam da burada. Çimsa kimin bir parçası biliyor musunuz? Türkiye'nin sanayi devi Sabancı Holding'in. Ve bu basit bir ortaklık değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu şirketin arkasında devasa bir finansal güç ve adeta stratejik bir zırh olduğu anlamına geliyor. Şimdi, Çimsa'nın nasıl birlikte top koşturduğunu daha iyi anlamak için şöyle bir geri çekilip büyük resme bakalım, olur mu? Türkiye'nin çimento sektörü, bakın bu çok önemli, dünyanın en büyük 5. üreticisi. Yani Çimsa'nın ana oyun sahası devasa bir pazar. Ve bu devasa oyun sahasında Çimsa öyle sıradan bir oyuncu değil. Özellikle beyaz çimento gibi hani o katma değeri çok yüksek, niş bir alanda dünyanın en büyük 3 markasından biri. Bu ne demek? Bu şirketin herkesin yaptığını yapan bir üretici olmadığını, kendine has çok özel bir uzmanlığı olduğunu gösteriyor. Peki tamam, temelleri çok sağlam, anladık. Ama Çimsa geleceği nasıl inşa ediyor? Sadece hadi daha fazla çimento üretelim diyerek mi? Tabii ki hayır. İşte tam bu noktada şirketi baştan aşağı yeniden şekillendiren oldukça iddialı 3 adımlık bir dönüşüm stratejisiyle karşılaşıyoruz. Şimdi bu analizimizin adeta yol haritası olacak 3 adımı gelin birlikte mercek altına alalım. Bakın bu stratejinin 3 ana direği var. Birincisi, sürdürülebilirliğe odaklanan inovasyon. İkincisi, oldukça agresif bir küresel genişleme. Ve üçüncüsü, ki belki de en önemlisi, artık sadece çimento değil, bambaşka ürünlere de yönelmek. Yani ürün yelpazesini kökünden değiştirmek. Hadi şimdi bunlara teker teker bakalım. İlk durağımız griden yeşile dönüşüm. Biliyorsunuz bu sektörün en büyük baş ağrısı nedir? Çevresel etkiler. Peki Çimsa bu devasa sorunla nasıl başa çıkıyor? İşte burada teknolojiyi ve Ar-Ge'yi adeta bir silah gibi kullanıyorlar. Ama nasıl?
Kendi Ar-Ge merkezlerine çok havalı bir isim vermişler, Formülhane. Ve burada geliştirdikleri projeler gerçekten de kulağa bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi geliyor. Ekranda gördüğünüz sadece birkaçı. Gelin şimdi içlerinden en çarpıcı iki tanesine biraz daha yakından bakalım. Vision Sam. Özetle olay şu. Yapay zekayı alıyorlar ve çimentonun adeta genetiğini, DNA'sını inceliyorlar. Amaç ne? Mükemmelleştirmek. Peki bunun pratikteki anlamı ne? Çok basit. Daha az hatalı ürün, daha az israf ve tabii ki çok daha verimli bir üretim süreci. Bu da onlara pazarda hem maliyet hem de kalite olarak inanılmaz bir avantaj sağlıyor, değil mi? Gelelim 3D Mortar'a. Sakın bunu öyle bir deney yapıyorlar işte diye düşünmeyin. Bu geleceğin inşaat teknolojilerine yapılmış çok somut bir yatırım. Ne yapıyorlar? Atık malzemeleri alıp onları değerli bir kaynağa dönüştürüyorlar. Yani döngüsel ekonomiye birebir katkı sağlıyorlar. İşte griden yeşile stratejisinin en net örneği tam da bu. Stratejinin ilk ayağı olan inovasyonu gördük. Şimdi sıra geldi ikinci adıma, yerelden küresele geçiş. Çünkü Çimsa'nın vizyonu artık Türkiye sınırlarına sığmıyor. Gözlerini dünyanın dört bir yanına dikmiş durumdalar. Şu zaman çizelgesine bir bakın, son 5 yıldaki hıza bakar mısınız? Resmen baş döndürücü. Hollanda'da bir merkez kuruyorlar, İspanya'daki operasyonlarını büyütüyorlar, sonra hop Amerika'da devasa bir tesis açıyorlar ve son olarak da Avrupa'nın göbeğinde çok stratejik bir satın alma yapıyorlar. Bunlar böyle rastgele atılmış adımlar değil, bu bildiğiniz planlı bir küresel fetih harekatı. Özellikle şu İrlanda'daki Mannok satın alması var ya, işte o bu hikayenin kilit taşı. Neden mi? Çünkü bu sadece hadi bir ülke daha ekleyelim meselesi değil. Bu, şirketin o bahsettiğimiz üçüncü ve en kritik stratejik hedefinin, yani çimentodan yapı malzemelerine geçişinin en net adımı. Artık biz çimento şirketiyiz demiyorlar. Binalar için yalıtım malzemeleri, hazır beton çözümleri, hatta ve hatta geri dönüşüm teknolojileri. Artık hepsi portföylerinde var. Evet, tabii bu noktada aklınıza şu soru geliyor, değil mi? Gelmeli de, her yatırımcının aklına gelir. Yahu iyi güzel de bu kadar büyük, bu kadar hızlı yatırımlar şirketin mali yapısını sarsmıyor mu, tehlikeye atmıyor mu? İşte rapor tam da bu soruya cevap veriyor ve diyor ki, hayır, tam tersi. Bakın bu grafikte şirketin finansal sağlığının bir nevi nabzını tutan cari oran var. Çok basitçe anlatmak gerekirse bu oran bize şirketin kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü gösteriyor. Ve ne görüyoruz? Oran 2024'ten 2025'e yükselmiş. Yani o devasa yatırımlara rağmen Çimsa'nın mali yapısı zayıflamamış, aksine daha da güçlenmiş. İnanılmaz değil mi?
İşte şimdi yapbozun bütün parçaları bir araya geliyor ve büyük resim netleşiyor. O griden yeşile dedikleri inovasyon adımları, yerelden küresele dedikleri o cesur hamleler, bunların hepsi aslında tek bir büyük amaca hizmet ediyor. Çimsa'yı artık sadece bir çimento üreticisi değil, kapsamlı bir yapı malzemeleri devine dönüştürmek. Şirketin kendi raporundaki şu ifade aslında bütün stratejiyi tek cümlede özetliyor. Bu öyle tesadüfen gerçekleşen bir büyüme falan değil. Bu bir yanda Sabancı'nın o muazzam finansal gücü, diğer yanda Çimsa'nın sahadaki operasyonel uzmanlığı. İşte bu ikisinin birleşimiyle tasarlanmış, küresel liderliğe oynayan bilinçli bir plan. Yani buradan çıkarmamız gereken en temel sonuç ne? Şu, karşımızda artık sadece bir çimento şirketi yok. Hayır, karşımızda küresel oynayan, ürünlerini çeşitlendirmiş ve en önemlisi teknolojiye yatırım yapan komple bir yapı çözümleri sağlayıcısı var. Dönüşüm tam olarak bu. Peki, dünyamız sürekli inşa edilirken geleceğin şehirleri için gereken o akıllı, o sürdürülebilir malzemeleri kim sağlayacak? İşte bu analiz bize gösteriyor ki Çimsa bu soruya biz diye cevap vermek için çok ama çok ciddi bir dönüşümden geçiyor. Çünkü bir şey kesin, geleceği akıllı malzemeler inşa edecek.